Birinci denklemi üç ile genişletirsek burası üç a olur. Sonra dokuz b, burası da üç c olacak. on dört yerine kırk iki olur. Taraf tarafa çıkartırsak üç a ve üç c'ler birbirini götürür. dokuz b eksi eksi b'den artı b on b olacak. kırk iki eksi yirmi ikiden yirmi gelir. ona böldüğümüzde b değerini iki olarak buluruz. Doğru cevap B'dir. Taraf tarafa çıkartırsak iki a eksi eksi a'dan üç a olur. Eksi b artı dört b'den yine üç b olacak. Eksi iki c artı beş c'den de üç c gelir. Eksi dört eksi beşten eksi dokuz gelecek. üç parantezini alıp her iki tarafı üçe böldüğümüz zaman eksi dokuz bölü üçten sonuç eksi üçtür. Doğru cevap A'dır. İkinci denklemi iki ile genişlettiğimizde burası altı olacak. Burası dört. Burası da yine altı olur. beş yerine on gelir. Şimdi taraf tarafa çıkartalım. yedi x'ten altı x çıktı. X eksi üç y artı dört y'den artı y eksi beş z artı altı z'den artı z. Diğer tarafta da on beş eksi ondan beş gelir. Buna göre doğru cevabımız A'dır. Birinci ile üçüncüyü toplayacak olursak eksi x artı x ile birbirini götürecek. Z eksi iki y eşittir yedi olacaktır. Daha sonra üçüncüyü de bunun üzerine toplayalım. Y artı iki z eşittir üç. Y'leri götürmek istiyoruz. iki ile genişletelim buradan da. Yine topladığımız zaman iki y ile eksi iki y gidecek. iki kere iki dört, bir de burada beş. beş z eşittir altı yedi daha on üç. Z buradan on üç bölü beş olur. Şimdi x'i bulalım. on üç bölü beşi buraya yazarsak x eşittir z eksi iki olacaktır. X eşittir on üç bölü beş eksi iki. Payda eşitlersek on, üç bölü beş olur. Üst tarafta da iki y'yi bulmak istersek ya da herhangi bir tanesini kullanabiliriz. Yerini yazarak diğerini bulabiliriz. Biz en üsttekini kullanalım. Burada iki y dediğimiz ifade x eksi beş olacaktır. İkisi yer değiştirdiği zaman x eksi beş diyoruz. Bunu üç bölü beş olarak bulduk. Eksi beş dediğimizde eksi yirmi beş artı üç eksi yirmi iki bölü beş olarak bulabiliriz. Bizden x artı dört y artı iki z istenmiş. X'i zaten üç bölü beş olarak bulduk.
Artı diyelim dört çarpı y. iki y eksi yirmi iki bölü beş olduğuna göre bunu da iki ile çarparsak eksi kırk dört bölü beş olacaktır. iki z on üç bölü beş olduğuna göre iki ile çarparsak yirmi altı bölü beş olacaktır. Üst taraf yirmi dokuz eksi kırk dört eksi on beş yapar. beşe böldüğümüzde de sonuç eksi üç olarak bulunur. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Sonuç sıfır olduğunda üst taraf sıfır, alt taraf üst taraf sıfır olur, alt taraf sıfır olamaz. Buna göre B eşittir iki A'dır ve A C'den farklı olmak zorundadır. B yerine iki A yazarsak burada üç A, dört A daha yedi A olur. altmış üçe eşit olacak. A buradan dokuz olarak bulunur. A da C'ye, ya daha doğrusu C A'ya eşit olamayacağı için dokuz olamaz. Buna göre doğru cevabımız B'dir. Soldaki ve sağdaki çevreleyen kutucukların içlerini topladığımızda bütün harflerin katsayıları on iki oluyor. Mesela beş C, yedi C, on iki C, A, on bir A, on iki A gibi. Dolayısıyla istenenin on iki katı eşittir dersek yüz bir ile elli beşin toplamı, bu da yüz elli altı yapar. on ikiye böldüğümüzde de A'dan F'ye kadar olan harflerin toplamı on üç olur. Doğru cevap E'dir. Payda eşitlersek bunu B artı bir ile bunu da A ile çarparız. Dolayısıyla üst tarafta A artı B artı bir, alt tarafta da A ile B artı biri çarparsak A B artı A olacaktır. otuz beş olarak verildiği için paydayı yazabiliriz. Bu da dört bölü yediye eşittir. yedi ile otuz beş sadeleşir, beş olur. dört kere beş yirmidir. Biri diğer tarafa atarsak on dokuz olacaktır. A artı B toplamı on dokuzdur. Doğru cevap A'dır. x bir, x iki, x üç ve x beşin toplamı buna eşit olduğuna göre her iki taraftan x üçler sadeleştiğinde bir, iki ve beşin toplamı altı olacak. Bu denklemi burada yazdık. Benzer şekilde her iki taraftan x birler gidince onu da bu şekilde yazdık. Burada da çıkarma işlemi var. x ikiler her iki taraftan gittiği zaman da x üç eksi x bir eksi x dört de eksi x üç olarak yazıldı. Bunları taraf tarafa toplarsak x bir eksi x bir ile gider. Daha sonra x ikiler her iki taraftan gitti. Şunlar da bu şekilde gitti. Artısı eksiği götürdü. x altı her iki taraftan gitti. Burada x beş eşittir eksi x üç kaldı veya x üç eşittir eksi x beş. Dolayısıyla üçüncü bilginin kesinlikle doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ancak birinci ve ikinci bilgiler için buradan elde edilebilecek kesin bir bilgi yoktur. Buna göre doğru cevabımız B seçeneğidir.